Yıllardır başınızı soktuğunuz sıcacık yuvanız, tarlanız ya da dükkanınız sizden habersiz bir şekilde hem de sizin adınıza düzenlenmiş vekaletnameyle satılırsa ne yaparsınız? Dolandırıcılar şimdi de vatandaşın malına mülküne göz dikti. İçinde tapu memurları ve noterlerinde bulunduğu çeteler sahte vekaletle gayrimenkul ya da arsalarınızı başkalarına satıyor. Halbuki birikiminizi kaybetmemek için yapmanız gereken oldukça basit bir yöntem var. Şimdi kağıdı kalemi elinize alın ve o yöntemi haberimizden not alarak dikkatli bir şekilde izleyin.
Kişi evinde otururken kapıya iki kişi dayanıyor. Bu ev kiracı mısınız? Değil, bu ev benim diyor. Yo, bu evi biz aldık diyor. Nasıl olur diyor, ben evimi satmadım ki. Buyur tapusunu diyor, gösteriyor.
Son günlerde en fazla kullanılan dolandırıcılık yöntemlerinden biri haline geldi. Kötü niyetli noter ve tapu memuruyla da işbirliği yapan sahtekarlar, sahte vekaletnameyle evinize, arsanıza el koyuyor.
Kişi eğer kalp yoksa panikleyerek doğru tapu dairesine gidiyor. Tapu sicil muhafızının önünde diyor ki benim evim satılmış. Tapu müdürü açıyor, siz vekaletle satmışsınız diyor. Ayıkla pirincin taşını.
Gayrimenkul elinizden çıktıktan sonra geri almaksa neredeyse imkansız. Emlak müşaviri Salim Taşçı bu konuda bütün gayrimenkul sahiplerini uyarıyor.
Kişi savcılığa dilekçe veriyor. Artık mahkeme kişilere arayacak da bulacak da sizden habersiz satılan eviniz aydınlığa kavuşacak.
Halbuki evinizin, arsanızın sizden habersiz satılmasını önlemek için gayrimenkulünüzün bulunduğu tapu müdürlüğüne bir dilekçe vermeniz yeterli. Dilekçeye ada ve parsel kaydı ile birlikte adresinizi ekledikten sonra bizzat kendim tapu dairenize gelmeden hiçbir kişi ya da kişiler adıma vekalette satış işlemi yapamaz. İş bu dilekçemin taşınmazımın dosyasına konulmasını ve gereğinin yapılmasını rica ederim yazmanız gerekiyor.
Mülkün bağlı bulunduğu tapu sicil muhafızlığına şöyle bir dilekçe vereceksin. Diyeceksin ki şu ada, şu parsel de kayıtlı taşınmazın mülkün sahibiyim. Bizzat kendim tapu dairenize gelmeden adıma kişi veya kişiler vekaletle sureti katiyede satış yapamaz diye bu dilekçeden iki nüsha yapıp bir tanesini götürüp oraya verilecek. Verdiğine dair de nüshasının üzerine alındı damgasını vurduracak.
Peki bu dilekçeye rağmen yine de sahte vekalette satış yapılırsa ne olacak? İşte o zaman devlet sizin zararınızı karşılamakla yükümlü.
Bu dilekçeyi işleme konulduğu takdirde devlet sorumlu oluyor. Direkt sorumlu oluyor. Devlet tazmin etmekle mükellef.
Siz de aman başıma gelmez demeden basit bir işlemle gayrimenkulünüzü şimdiden güvence altına alın.
İzmir'de çatısı yanan ev 8 yaşındaki